Anahtarlık Köşesi cevaplıyor. Gökhan, güzel bir sorum var. Kira sözleşmesinde erken fesih veya dönemin sonuna geldim ve evi teslim etmeye hazırım, kiracımız diyor. Ancak ev sahibi anahtarı teslim almıyor. Bu durumda ne yapmalıyım? Bu da ilginç.
Evet. Bunun daha önce parayı almayan ev sahibi modelini konuşmuştuk.
Evet, bunu konuşmuştuk.
Aynen. Şimdi burada anahtarı teslim almıyor ev sahibi ki çok önemli. Anahtar teslim tutanağıyla anahtarı kesinlikle teslim etmemiz lazım. Teslim edinceye kadar ki çünkü hukuki süreç devam eden ev sahibi olan hukuki sürecimiz kesinlikle anahtar teslimini yapıyor olmamız lazım.
Hı. Hı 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 hı. Tamam.
Şöyle, ya bazen mesela bu neden anahtar teslim alınmıyor, neden anahtar tesliminde problem oluyor onu da söyleyeyim. Mesela evle alakalı problemler var. O problemleri ev sahibi diyor ki bunları diyor yaptır, ondan sonra ben anahtarı teslim alacağım diyor.
Hı hı.
Siz burada ben bunları yine yaptırırım ama ben anahtarı teslim etmek istiyorum. Anahtar teslim tutanağını çünkü yapıncaya kadar yapmazsanız sizin bir kere kiralarınız devam ediyor. Yani o evdeki hala oturmaya devam ettiğiniz için bir kere kiranız devam ediyor.
Hı.
Belki kira döneminin sonuna geldi ve kira dönemini anahtar teslimi yapmadan geçirirseniz sizin kira döneminiz yenilenecek. Bir yıl daha orada aslında kiranız tazelenmiş olacak. O zaman da ilerleyen günlerde anahtarı teslim edersen erken fesih olur.
Hı hı.
Ve orada da başka bir problem çıkar.
Hı.
O evin tekrardan kiralanıncaya kadarki süre boyunca ev sahibine kira ödemek durumunda kalabilirsin. Bu ayrı bir konu. Oraya girmiyorum şimdi, çok dağıtmadan anlatayım. Farklı sebeplerden dolayı anahtarı diyelim teslim edemedik kiracı olarak.
A, edemedik.
O zaman ne yapabiliriz? İki tane yöntemimiz var. Bir, mahkeme yoluyla e, anahtarı teslim edebiliriz.
Hı hı.
Direkt başvuru yapıyorsunuz sulh hukuk mahkemesine ve orada anahtarı teslim etmek için bir tevdi mahalli tayin isteyebiliriz. Yani anahtarı teslim edeceğim yerin e, bana tespit edin diye e, mahkeme yoluyla başvuruda bulunabiliriz.
Yeri. Hı.
Bu birinci yöntem ama bu çok
Peki. Orada da şey söylüyor, mahkeme söylüyor. Şuraya teslim et.
mahkeme söylüyor. Evet, şu tarihte şu saatte burada teslim edeceksin diye.
Şuraya teslim al. Tamam, okey.
Aynen. Daha pratik ve daha kolayını söylüyorum. İkincisi de noterden.
Tamam.
Notere gidiyorsun. Diyorsun ki ben anahtar teslimi yapacağım ev sahibime. E, anahtarı size teslim ediyorum ve teslim alması için e, ev sahibine ihtarname gönderiyorsun. E, ikinci yöntem de bu.
Oraya gidip teslim ettiğimizde noter kanalıyla ev sahibine bir şey gidiyor, tebliğ gidiyor ve ulaştırılıyor.
Anahtar ev sahibine evet tebliğ gidiyor ve anahtarınız kiracı tarafından teslim alınmıştır diye bir e, ihtarname gidiyor.
Peki.
Çok çok önemli. Eğer bunu yapmadan almıyorsan alma kardeşim deyip bastık gittik.
Ha falan.
Bu sefer ev sahibi hiçbir şey yapmaz. Arkanızdan bir icra gönderir. Kiralarını üç aydır ödemiyorsun, dört aydır ödemiyorsun diye. O yüzden evet aynen aynen.
Hmm, bir de başımıza böyle bir iş çıkabilir.
O yüzden anahtar teslim tutanağı kesinlikle evden çıkarken kiracının ev sahibinden alması gereken en önemli evraklardan bir tanesi.
Tamam.
Tek evrak daha doğrusu. Ev sahibinin de bir evi kiracısına teslim ederken yine anahtar teslimiyle evi teslim etmesi lazım. O da ev sahibi için çok çok kıymetli. Yani eve girerken ev sahibi için çok önemli bir evrak anahtar teslim tutanağı. Çıkarken de kiracı için çok çok önemli bir evrak. Anlaşamadıkları bir konu olabilir. Evin işte duvar boyasıydı, oydu, buydu vesaire, evle alakalı bir tadilatla alakalı bir konu vardır anlaşamadıkları. O zaman tutanakla yazarlar. Kiracı kabul etmediklerine yanına şerh koyar, öyle imzalar. Yine anahtarı teslim edebilir. Yani o yüzden Evin kondisyonuyla alakalı, tadilatıyla alakalı bir konuda anlaşamasalar bile en azından tutanak altında alıp, yani ben onu da kiracılar için öneriyorum.
Hı hı hı.
Yani kiracı, hayır bunu ben yapmadım, bu zaten vardı mı diyor. Okey, hiç önemli değil. Bunu tutanak altına alsın, bunu yazsın. Daha sonra mahkemede görüşürüz desin ama kesinlikle yine de anahtar teslimiyle evini teslim etsin.
Bunu bir şey altına alsın. Tamam, anlaştık.